Hey sen benim ma... Hayır. Canım çok yanıyor. Ah. Yardım. Al sana. Görev tamamlandı. Beşinci gün. Yardım. Ve sonunda sığınak. Alın bunu yiyin pis mutant. Kahraman. Takım çalışması. Al sana. Dünya kazan. Yes takım. Dışarı çıkalım. Yes kanki. Çak beşlik. Efe hazırladı. Seslendiren Efe Efe sunar. Hadi bay bay arkadaşlar.